Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsada sıkça kullanılan en popüler teknik indikatörleri öğreneceğiz. Eğer yatırım yapıyor ya da teknik analizle ilgileniyorsanız bu video tam size göre. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İndikatör nedir? Borsada indikatör, fiyat, hacim veya zaman gibi verileri analiz ederek yatırımcılara alım-satım sinyalleri veren teknik analiz aracıdır. Geçmiş verilere göre grafik üzerinde sinyaller üretir. Hangi yönde hareket olabileceğini tahmin etmeye yardımcı olur. Tek başına karar verme aracı değil, yardımcı bir araçtır. İndikatörler kesin tahmin değil, sadece olasılık ve destekleyici analiz sağlar. Karar verirken başka analizlerle birlikte kullanılmalıdır. Borsada yatırım yaparken grafiklere baktığınızda kafanızı karıştıran çizgiler, noktalar, bantlar görmüşsünüzdür. İşte bunlar genellikle indikatörlerdir.
Peki indikatör ne işe yarar? Kısaca söyleyelim. İndikatörler, fiyat ve hacim gibi geçmiş verileri analiz ederek bize alım-satım hakkında fikir vermeye çalışan araçlardır. Yani bu hisse çok yükseldi, artık düşebilir ya da bu seviyede destek bulabilir gibi sinyaller üretir. Ama dikkat! İndikatörler kesin bilgi vermez. Sadece yol gösterir. Tıpkı bir pusula gibi. Kararı yine biz veririz. En çok kullanılan indikatörlerin nasıl kullanılacağını öğrenmek için takip etmeyi unutmayın.